Temizlik konusuna dikkat etmeniz gerektiğinin bir örneği de örümcek ağları var burada. Genel temizlikten
Örümcek ağları var.
dolayı hijyen konusunda işlem yapılacak. Bilginiz olsun.
İmalat bölümüne gireceğiz de bir bone rica edebilir miyiz? Tamam. Boneniz yok mu?
Oo, bone yok. Örümcek ağı var.
Yani bununla alakalı bir tutanak tanzim edelim memur bey. Gıda ürünleri hiçbir şekilde yerle temas etmeyecek. Bakın bu unlar paletlerin üstünde olacak.
Bunlar da yerde, bunlar da yerde.
Tavan da yine aynı şekilde badana boy olması gerekiyor. Bakın şu bölgede örümcek ağları var.
Kapalı alan, sigara içilmemesi gerekiyor burada.
Baba bu ne? Kapalı alan, sigara içiliyor. Uy, aha izmarit var lan. Bildiğin izmarit var. Yerlerin zaten temizliği vesaire. Unu yere koymuşlar. Örümcek ağları falan var. Hijyen ortada. Bone yok adamların, bone yok.
Bundan dolayı da idari yaptırım tutanağı tanzim edelim.
Kapalı alanlarda sigara içmek yasak.
Haşerelere karşı nasıl bir tedbir alıyorsunuz? Her hafta ilaçlıyorsunuz yani. Tamam, bununla ilgili bir evrak görebilirsem sevinirim.
Evrak da yoktur şimdi.
Oraya sineklik çekmeniz gerekiyor.
Sineklik de yok.
Bunun için
Baba oradan sinekler girer ya. Bir de bu kanalizasyon bir şey varsa dışarıda buradan sinekler girer, her şey her şey batar.
size 2 gün süre vereceğim. O süre sonunda tekrar denetim yapacağız. Mutlaka sinekliğiniz takılmış olması gerekiyor.
Baba bu ne? Bu ne, her yerde örümcek ağı, her yer şey falan. Dükkana kilit vurulsun.
Kapısına çivileyin. Millete ibret alem olsun.
Kadı efendi ben ettim seni etme. Kadı efendi bağışla Kadı efendi kölen olayım.